Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Bingöl'de adli bir olaya giderken silahlı saldırıya uğrayan ve yaralanan jandarma uzman çavuş Ethem İşler'i tedavi gördüğü Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde ziyaret etti. Gazi Ethem İşler'i ziyaret sonrası değerlendirmelerde bulunan Vali Zorluoğlu, doktorların Gazi'nin sağlığına kavuşması için tüm çabayı gösterdiklerini belirterek inşallah bir an önce sağlığına kavuşarak ailesinin yanına ve görevi başına döner, bu mevhum saldırıyı gerçekleştirenler de gerekli cezayı alacaktır dedi. Öte yandan Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Vali Yardımcısı Zekeriya Göker, Milli Eğitim Müdürü Ahmet Bağlıtaş ve Emniyet Müdürü Nihat İşlek'le birlikte Kazım Karabekir İlkokulu'nda incelemelerde bulundu. Vali Zorluoğlu, Okul Müdürü Yunus Çelik ve Mahalle Muhtarı Muhammed Hacı Güneş'ten okulun konumu ve durumu hakkında bilgi aldı. Okulun bin dokuz yüz seksen yılında on derslik olarak yapıldı, tek katlı ve yığma olduğu belirtildi. Sınıfları gezen Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, mahalle ve çevresindeki öğrenci potansiyellerini tespit edilerek derslik sayısı belirlenecek ve buna göre yeni bir okulun yapılacağını ifade etti.
Aşağı yukarı bu, bu, bu sonra da yapılmış bina. Evet. Bir de öbür binaya geçelim, şeye geçelim.